Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma bugün de hoş geldiniz. Videoyu izlerken kanalıma da abone olun lütfen. Abone olmayı unutmayalım. Abone sayımız da yavaş yavaş artmaya başladı sayenizde. İnşallah katkılarınız da daha da artacaktır. Malum Kurban Bayramı geçti. Artık şimdi kurban olayı bitti. Artık süt ve besiye, buzağı bakımına devam. Kurban bir süreçti biliyorsunuz herkes için. O süreci atlattık. Şimdi elimizdeki malların bakımına başladık. Süt parası mı? Eyvallah abi. Gördüğünüz gibi buzağlar akşam yemeklerini yiyorlar. Hepsinin iştahı iyi maşallah. Dikkatinizi çektim bilmiyorum. Buradaki hayvan sayımız azaldı bu padoktaki. Çünkü kurbanlıkları kestirdik. Onların yerine erkek danaları bağladık. Besiye aldık. Nasip olursa ocak gibi kestireceğiz. Az önce tartımlarını yaptık hayvanların. Ortalama 350, 370, 360 o şekilde geldiler. İneğimiz de burada. Buradakiler düve ağırlıkta. 3-4 tane dana var. Onun haricinde düve. Düvelerin çoğunluğu gebe. Dediğim gibi hayvanların tartımını az önce yaptık. İçeri bağladık. Yani besiye bir giriş yapmış olduk. Şu baştaki boğamız, onu saymıyoruz. Ondan sonrakiler besiye alınan hayvanlar. Baştaki 340 geldi. Onun yanındaki 375 geldi. Yine 380 geldi bu. Diğeri ufak. O 200 kilo geldi. Yine bu da 317 kilo geldi. 290 mı geldi? 330 da bu. Düğemizde 340 kilo geldi. 340 mı 45 miydi? Şu an yemlerini yiyorlar. Bunları ocağa kadar besleyeceğiz. Şu an akşam yemleri veriliyor. Hafif bir başlangıç yaptık yem olarak. 2 kilo besi yemi, 1 kilo arpayla giriş yaptık. Bir 15 gün bu şekilde devam edecek. Ondan sonra artırarak devam edeceğiz.
En son 12-13 kiloya kadar çıkacağız nasip olursa. Gördüğünüz gibi hayvanlar kalite hayvanlar. İçerisinde bir tane var kırık. Diğerleri güzel hayvanlar. Boğamızın kamışında sorun vardı. Daha önce söylemiştim. Şükür tedaviyle onu atlattık. Şu an herhangi bir sıkıntısı yok. Ondan sonra da atladı ineklerimize. Boğaya gelen ineklere. Evet. İştahlar gayet yerinde maşallah. Hepsi gördüğünüz gibi yemlerini yiyorlar. Kurbanlıklar bayağı dolduruyordu içeriği. Son zamanı bayağı kilo almışlardı. Ortalama 550-600 kiloda kestik kurbanlıklarımızı. Hepsini sattık zaten. Paskül'de 26,5'tan verdim. Dışarıdakiler ineklerle birlikte yayılıma devam edecekler. İnekler az önce sağım bitti. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videolar çekmeye devam edeceğiz nasip olursa.